Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için detaylı fındık yapımını göstereceğim. Şimdi şöyle öncelikle ipime bir zincir attım. İkinci zincirimi gevşek bırakıyorum ve üçüncü zincirimi atıyorum. İpimi uzattım. İpimi tığıma doladım. Şöyle ikinci zincire batıyorum. O gevşek bıraktığımız zincire. Tekrar ipimi doladım. Tekrar ikinci zincirime battım. Tekrar ipimi doladım ve tekrar battım. Tekrar doladım ve battım. Ben 4 kere battım. Şimdi şöyle ipimi buradan tuttum. İpi tığa doladım. Aradan geçirdim. Tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir. Böyle bir fındık yapmış olduk. Tekrar ipimi uzatıyorum. Şöyle dibine battım. İpimi doladım. Dibe battım. İpimi şuradan tuttum, çektim. İpimi tığıma doladım. Dibine battım. İpimi şöyle tutup çektim. Doladım. Dibe battım ve ipimi çektim. Tuttum ipimi. Aradan geçiriyorum. Tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir. İpimi uzattım. Dibine battım. Tekrar ipimi uzattım. Tığıma doladım. Dibine battım ve ipimi çektim. Tığa ipi doladım. Dibe battım ve ipimi çektim. Doladım. Dibe battım. İpimi çektim. Böyle dibinden tutuyorum ipimi. Fındığımın arasından geçirdim. Tığımı tuttuğum yere battım ve bir zincir. İpimi uzattım. Dibine battım, çektim. Uzattım. Dibine battım, ipimi çektim. Tekrar ipimi tığıma doladım. Dibine battım, ipimi çektim. İpimi doladım. Dibine battım ve ipimi çektim. Dibinden tuttum. İpi tığa doladım. Fındıkların arasından geçirdim. Şöyle tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir. Dibine battım.
Tekrar ipi uzattım, dibine battım, ipimi çektim. İpimi tığıma doladım, dibine battım, çektim. İpimi uzattım, doladım, çektim. Şimdi şöyle ipimi dibinden tuttum, tığımı ipime doladım, fındıkların arasından geçirdim. Tığımı tuttuğum yere batıyorum ve bir zincir. İpimi uzattım, dibine battım, çektim. İpimi tığıma doladım, dibine battım ve ipimi çektim. Tığıma doladım, dibe battım ve çektim. İpimi tığıma doladım, dibine battım ve ipimi tığımla çektim. Şimdi ipimi yine şöyle dipten tuttum. İpi tığa doladım, aradan geçirdim. Tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir. Şimdi şöyle bunun gibi istediğiniz kadar fındık oluşturun. Lifimiz genelde çoğunlukla böyle başlıyor. Şimdi şöyle yine dibine batıp çektim. Bir fındık daha yapıyorum. İpimi doladım, dibine battım, çektim. Şimdi ipimi yine doluyorum tığıma. 1, 2. 2 geriye gelip batıp ipimi uzattım. İpimi doladım, dibe battım, çektim. İpimi uzattım, dibine battım, çektim. Uzattım, dibine battım, çektim. Şimdi ipimi tuttum, tığımı doladığım ipimi iki fındığın arasından geçirdim. Tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir. Şöyle tepesine ipimi uzattım, dibine battım, çektim. Tekrar ipimi doladım, dibe battım, çektim. Doladım, battım, çektim. Doladım, dibe battım, ipimi çektim. Şimdi ipimi tığıma doladım. Bir yana batıyorum. Battım, çektim. Battım, çektim. İpimi doladım, dibe battım, ipimi çektim. Şimdi yine şöyle dipten tuttum, ipimi tığıma doladım, iki fındığın arasından geçirdim. Tuttuğum yere tığımı battım ve bir zincir.
Şöyle ipimi uzattım, dibe battım, çektim. İpimi uzattım, dibine battım, tığımla ipimi çektim. Bu ipimi doladım, dibe battım, ipimi çektim. Ve ipimi tığıma dolamış bir şekilde bırakıyorum. Şöyle bir yana batıyorum. Tekrar battım, çektim. İpimi doladım, battım, çektim. Yine ipimi tuttum dibinden. İki fındığın arasından geçirdim. Tığımı battım, tuttuğum yere battım ve bir zincir. Tekrar 1, 2, 3, 4. Doladım, battım, 2, 3, 4. Tuttum, ipimi tığıma doladım, aradan geçirdim, tığımı tuttuğum yere battım ve bir zincir. İpimi uzattım, tığıma ipi doladım, dibe battım, çektim. Doladım, battım, çektim. İpi tığa doladım, battım, çektim. Şimdi yine ipimi tığıma doladım. Şöyle şu başa battım. Battım, çektim. İpimi doladım, battım, çektim. İpimi tuttum, doladım, iki fındığın arasından geçirdim, tığımı tuttuğum yere battım ve bir zincir. Bunu en son kesersiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıra örmüş oldum. Şimdi şurada nasıl başlayacağız? Şöyle yine bir fındık yapıyorum.
Bir fındığımı yaptım. Şimdi yine bir fındığımı kapatıyorum. Üzerine bir fındık daha yapıyorum. Uzattım ipimi, dibine battım, ipimi çektim. İpimi tığıma doladım. Dibe battım, ipimi çektim. Doladım, battım, çektim. İpimi uzattım ve bir yana battım. Fındık yapıyorum. Ve ikili fındığımı kapattım. Şöyle ipimi uzattım, battım. İpimi doladım, battım, çektim. Doladım, battım, çektim. İpimi doladım. Bir yana batıyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi tuttum, aradan geçirdim ve bir zincir. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sayfaya abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Bir sorunuz olursa yorumu yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.